Çadır kasabasından el ustacısı Elena Abdula ilk keret aldı iineyi elinä küçükkänä. İlkin dikişlär materiya parçalarında diildilär uuz, ama sora rubalar kendinä hem hısımnara deyni dikmää çeketti. Havezlik dikmää geçti ustacılıa. Terziyka söleer, ani türlü materiyalardan var nasıl diksin ölä ruba, angısı gösterecek insanın harakterini.
Benim şindi canım acıyêr, ani gençlär fistan <laughs> giymeerlär. Bän pek beenerim fistan giysinnär, ani o düzer insanı, yapêr onu taa, nasıl söleyim sizä, привлекательный. Açan kız giyimli fistannan, taa привлекательный o uşak, kızçaaz, это. Nu, te ölä bän te küçüklüümdän taa terzilik uurunda bän işledim terziyka, sora işledim закройщица. Diktim çok. Bän beenärdim ölä fasonna dikmää. Angılarınnan, ani bana интересно onu yapmaa, конечный результат. Сложный ne dä olsa, beenärdim конечный результат.
Elena Abdula için dikmäk o iş, angısı getirer hem ona, hem başka insannara da sevinmelik. Herbir ruba ayırı bir istoriya. Ona canını koymaa, o başlamaa insana diil sade gözäl giyim, ama islää kef tä, söleer Elena.
Bana açan insan gelärdi diktirmää, materialı gösterärdi bana, hem dä bän bakardım ona. O bana sorardı, bölä, bölä olacek mı? Var kimär kerä bän ona deerdim, bän senin sırtında bu materiyayı görerim, bölä fasonda. Te ha yapalım bölä, deyecez, bakacez nicä. Da herkerä olardı te o insanın sırtında o ruba taa yakışıklı. Bendä vardı ölä, ani bän te görerim onun sırtında уже te o materiya, nesoy fasonda dikilecek.
Peşkir herzaman insanın yanında duumasından büük yortularadan. Onda büük kuvet var, o birleştirer şindiki hem geçmiş zamannarı, söleer Elena Dmitrievna. O evelki peşkirleri koruyêr, onun kollekţiyasında var geçän asirdän kalma düün peşkiri, angısını taa onun malisi dokudu.
Bu goda peşkiri. Bu peşkiri dokumuş mali bizim bürümcüktän. Kendileri bürümcüü dä çekärmişlär, hepsicini kendileri. Te bu tanteli te iineylän onnar örmüş, o örmüş, genä mali, onda elleri zanaatı yapan, pek gözäl işlär yaparmış. Sora bunu mamu bana verdi da bän diktim. Продолжение bu işä, te bu şuvadı, sora bän diktim te çitkicik, hem dä genä ассоциироваться olêr bizim молдавский ornamentlän, üzüm, salkım üzüm. Te Bu aşaada dalcaaz yapracıklan üzüm, yukarıda da genä dalcaaz salkımnan. Bunnar te benim malimdän kalma, bän severim pek eskicilii. Onun varmış kızları da, kızlarına hepsicinä dokumuş, ozaman hem büük kızına te dokumuş çiiz bölä bir goda peşkirdä. O kızlarına hepsinä birär goda peşkiri vermiş. Açan goda olmuş, goda peşkiri. Da te bana da sora benim anam, anam braktı uje bu peşkiri bana. Da bän dä kullanêrım. Bän şindi onu, ne söleyim, это, severim, ani o çoktankı iş, hem dä o ölä gözäl iş.
Dikilmiş doroşkalar sayılardılar evin uygunnuunnan, onnarınnan donadardılar masaları, skemneleri, sandıkları. Onnar olardılar gelin çeyizinin bir payınnan. Bölä işlär ısıdardılar evleri hem yortu kıpımnarını başlardılar. Herbir doroşka koruyêr ustacının el sıcaklıını.
Lääzım da iki olsun. Ani duvara koymaa onnarı, lääzım olsun simmetriçnıy, ili bölä, ili bölä, no olsun simmetriçnıy duvarda.
Siz bunnarı kendinizä çeyizlik mi yaptınız onnar?
Da, ha. Пока şkolaya gidärdim, çeyizlik yaptım. Sora açan şkola bitirdim, işä gittim, uje yok vakıt çeyiz yapmaa.
Elena Abdula kultura hem akılında tutmasının korucusu, angısı baalêêr şindiki hem geçmiş zamannarı.